Merhabalar, ismim Alpay Akdemir. Mastercard'ın Orta Doğu, Doğu Avrupa ve Afrika bölgesinde Mastercard Advisors'ın iş geliştirme sorumlusuyum. MMA eventine, MMA'in gerçekleştirdiği Smarties eventine katılmaktan gayet mutluyum. Pazarlamanın paydaşlarıyla bir araya geldik bugün. Ben de bir sunum yaptım. Özellikle verinin nasıl kullanıldığı, özellikle Mastercard verisinin nasıl perakendecilere, havayolları firmalarına, telekom operatörlerine faydalı olduğuna yönelik paylaşımlarda bulundum. Aynı zamanda Türkiye'nin gelişen finansal teknolojiler, yani fintech pazarında nasıl önemli bir paydaş olarak öne çıktığı, önemli bir ülke olarak ve pazar olarak öne çıktığı, bununla uluslararası fintech firmaların nasıl dikkatini çekti ve gelecek sene büyük oranda şirket satın almaları ve evlilikleri beklediğimizi paylaştım. Bugünkü konuşmamda özellikle Türkiye'de e-ticaret pazarının nasıl büyüdüğüne dair spesifik bilgiler verdim. Tabii bu bilgilerin gerçek bilgiler, pazar araştırmasına değil, Mastercard'ın direkt işlem verisinden gelen bilgiler paylaştım. Bunlardan en çarpıcı olanlarından bir tanesi son 3 sene e-ticaret piyasasının, pazarının, satın almaların her sene ortalama %53 büyümesi. Bu dünya standartlarına göre bile büyük bir rakam. Tabii ki bunda yaşadığımız, 2 sene önce yaşadığımız Covid salgının çok büyük bir etkisi oldu. Tabii dünyanın her ülkesinde bunun çok büyük etkisi oldu ama bizdeki etkisi, yani bunun e-ticarete yansımaları çok daha büyük oldu. E-ticaret dışında da fiziksel ortamlarda yapılan ödemelerde de yaklaşık her 4 tane işlemin 3'ü artık temassız ödemeyle geçiyor. Tabii bu temassız ödemenin getirdiği kolaylıklar ve Türkiye'nin içerisinde bulunduğu ekonomik şartlar son 3 senedir aslında daha önce görmediğimiz debit ve prepaid kartlar, yani banka kartları ve ön ödemeli kartların eski daha önceki yıllara göre daha fazla arttığını gözlemledik. Son olarak da bir çarpıcı olarak paylaşabileceğim bir gelişme de enflasyonist ortam, fiyatların artması ve özellikle kredi kartı sahiplerinin kredi kart limitlerinin birazcık daha güncellenmemiş olmasından dolayı tüketicilerin çok büyük bir finansman ihtiyacı ortaya çıktı. Bunu da kredi kartları bu ihtiyacı tamamen karşılayamadı. Dolayısıyla şirketler burada bir fırsat görüp tüketici finansman ürünleri ve işte şimdi al ya da hemen al sonra öde tarzında değer önerileri çıkarttılar ve bunların önemi çok daha giderek çok artıyor. Spesifik bir içgörü olarak paylaşmak gerekirse perakendeciler sadece satın alabilirliği kolaylaştırmak adına biz bu İngilizce olarak buy now pay later dediğimiz hemen al sonra öde tarzı kurguları yapmak istemiyorlar. Aynı zamanda Konuştuğumuz, birebir konuştuğumuz, hizmet verdiğimiz perakendeciler ya da ilgili paydaşlar bu yol üzeri, yani bu metotla yapılan satışlarda çok daha az ürün iadelerin olduğunu bizimle paylaşıyorlar. Bu bir müşteri davranışı olarak. Bu da öne çıktığı için bu ve bunun gibi değer önerilerinin önümüzdeki dönemde özellikle finansal teknoloji firmalarından, namı diğer fintechler tarafından daha çok öne çıkartılacağını düşünüyoruz.